Elmalı somon balığı 4 kişilik. Pişirme süresi orta ateşte 15 dakika. Malzemeler: 500 gram somon balığı, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 1 adet orta boy yeşil elma. Sosu için 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 4 diş sarımsak, 2 adet orta boy domates, 1 adet orta boy soğan, yarım adet kırmızı dolmalık biber, yarım adet sarı dolmalık biber, 2 adet salatalık turşusu. Arzu ederseniz yemeği önceden ısıtılmış 190 derece fırında 15 dakikada pişirebilirsiniz. 500 gram fileto somon balığını derisi ve kılçıklarından ayırdıktan sonra iri küpler halinde doğrayın. 1 adet orta boy yeşil elmayı, yarımşar adet sarı ve kırmızı dolmalık biberi, 2 adet salatalık turşusunu, 2 adet orta boy soyulmuş domatesi ve 1 adet orta boy soğanı somonlarla uyumlu olacak şekilde iri parçalar halinde doğrayın. 4 diş sarımsağı ikiye kesin. Geniş bir tavada 2 yemek kaşığı zeytinyağını kızdırın. Doğradığınız somonları kızgın yağda ters düz ederek kızartın. Kızaran somonları ayrı bir kaba alın ve tavaya kalan 2 yemek kaşığı zeytinyağını ekleyin. Sırasıyla aralarda karıştırarak soğanları, sarımsakları ve elmaları kavurun. Renkli biberleri, salatalık turşularını ve domatesleri de ekleyerek kısa bir süre daha kavurun ve son olarak da somonları ilave edip 2 dakika yüksek ateşte soteleyin. 1 çay kaşığı tuzu ve yarım çay kaşığı karabiberi serperek yemeğinizi sıcak olarak servis edin. Afiyet olsun.